Merhaba London YouTube Genshin'in bir bölümünde daha devam ediyoruz. 5.2'deki dünya görevlerini yapıyorduk. Bir bölümde daha devam ediyoruz. Yine dünya görevlerini yapmaya devam edeceğiz. Şimdi burada hemen şöyle yerimi de göstereyim. Buraya geldim. Şuraya gideceğim. Burada bir tane küçük görev serisi varmış. 3 tane görevden oluşuyor. Muhtemelen çok uzun değildir diye düşünüyorum. Böyle gördüğünüz gibi geldiğimizde öksürüyor direkt. Şunları alalım bu arada. Bunlar önemli şeyler. Bunları nasıl işaretleyelim? Önce şöyle işaretleyelim. İşte görev bununla konuşarak başlıyor. Hello darkness my old friend diye başladı. Aşağıda bu arada 3 görevin de zamanını bulabilirsiniz. Onun dışında da eğer ki bu seriyi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, Discord'a gelmeyi falan filan unutmayın. Bunlar önemli şeyler. Aynı zamanda hype tuşuna falan da basabilirsiniz. Güzel olur. Şimdi su mu bulacağız etraftan? Bu arada görevi keşke devam ettirseydim ya. Bir dakika, görev nerede? Bir yerden su bulmamız lazım diyor. Şuradan belki. Aynen öyle. Magnifico. <laughs> Random slime'lar geldi ve bize saldırıyorlar. Bu arada 5.2'deki olan dünya görevlerinin hepsini ayrı ayrı yapacağım. Yani ayrı bölümler içerisinde yapacağım. Bunu da işaretleyelim. Çünkü 3 tane görev sadece varmış böyle. Tamam hadi kısa şeyler ama olsun. Ay ışığında dans diye görevimiz var burada. Hadi bakalım. Nerede? Şuraya mı? Ne diyor? Aynen, fotoğraf çektiği yere git diyor.
Tamam ya, hallederiz. Birini yüzüne mi ne koyacakmışız işte. Şuraya falan. Bence burası iyi. De alamadık ki. Nasıl alacağız bunu? Yoksa bence burası mesela çok iyi yani. Ha şöyle. Böyle değilmiş. Nerede? İşaret olma. Ha şurada. Sol kısmıymış. Burası yani.
Sırtının dış hatlarını diyor. O yüzden birazcık daha arkaya koyacağız anlaşılan. Ne yaptın ya? O değil, dur. Bunu aldık. Buraya koyduk. Güzel. Böylelikle birinci kısım tamamlandı. Hemen ikinciye başlayalım. Başlayabiliyor muyuz? Başlayamıyoruz. Çünkü bir yere gitmemiz gerekiyor. Doğru, bir yere gidecektik. Bakalım haritada görünüyor mu? Aynı. Şurada.
アクセル全開。行け。や。
Bir yerlere ışınlandık. Yetti mi ha? Ne demek bildiğin çöp ya? Neredesin bir dakika, o görevi gel. Gel benimle uçmuş görevin ismi de.
Nasıl ya? Bir dakika. Bizim bir şey mi yapmam lazım? Ne? Tamam inelim bir dakika. İnemiyorum aşağı. Aşağı nasıl iniyorduk ya? Yoksa devam mı ediyoruz bu arada? Doğru mu yapıyoruz bir şeyi? Emin değilim bak buna. Bir dakika, ben merak ettim bunu. Ya bir dakika, farklı şeyler yapıyormuşuz be. Şimdi ne yapmamı istiyorsun? Bir onu söyle de. Güzel. Orada aşağı inip orayı patlatmamızı istiyormuş. Güzel, bu da bitti. Şimdi bir sonrakine gideceğiz ama tamam, yine otomatik olarak çıkmadı. Yenisini de bulmamız lazım. Bakalım şimdi yenisini nasıl bulacağız? Hemen bastık. Heh, şuradaymış hemen. Gidelim. Ve böylelikle bu görevin 3. parçasına da başlayacağız.
風が立つぞ。行け。
Şuradan hemen bir tane ele geçirelim. Tepetli zor. Sağa derken bu sola anlamında mı? Ben oraya nasıl çıkacağım? Ha, şuradan. Hımı hımı hımı. Hadi bakayım. Düşmanlar varmış.
止める勇気はあるか？
Daha var mı?
石煙に葬られよ。これ以上手こずるわけに。
Böylelikle 3. parça da bitti. Şimdi tamam değil mi? Bir kontrol edeceğim hemen. Aynen. Böylelikle bu görevi de bitirmişiz. Bir sonraki bölümde başka bir görevden devam edeceğiz. Başka bir görev serisinden son bir tane daha görev serisi kaldı. Onun dışında da 5 tane de dünya görevi var. Onların hepsini ama dediğim gibi ayrı ayrı bölümlerde yapacağım. Yani seri olmayanları, seri olanları zaten tek bölüm içerisinde yapıyoruz. Ama böylelikle bir bölümü daha bitirdik. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Bir sonraki bölümde görüşürüz.